Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, geçen videoyu biliyorsunuz zaten. Ya, e, bu sefer de Eymen'le birlikteyiz. Bakın Eymen Grafiti Leon almıştı.
Ben de varım.
Bugün Elif, Elif de var arkadaşlar ama şu an e, çok videomuza dahil olamıyor. Neyse. Bugün bu haritada beş ve beş knockout oynayacağız. Ben Kaze olacağım. Gördüğünüz gibi Kaze dokuz yüz otuz dokuz kupa.
Böyle ben şu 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 şey çok iyi.
Neyse. Arkadaşlar bu arada ben kaykayı kullanıyorum. En iyisi.
Ben de e, şeyi kullanıyorum. Şu neydi bunun?
Bunu.
Adı sırt roketi.
Sırt roketini kullan. Ama onda birinci level herhalde.
Evet aynen. Daha yeni açtım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dokuz yüz otuz dokuz kupa Kaze. bin kupa yapmaya çalışıyorum. bin kupa yaparsam zaten bir daha Kaze elimi sürmeyeceğim. Bir daha zor yapılır bin kupa.
Ben de Leon'u bin kupa yapmaya çalışıyorum.
<laughs>
Of, haritaya bak, tek hesaplaşma.
Ne? Hacı Hırpalayan. Oğlum o ne biçim isim? <coughs> Arkadaşlar bu <coughs> birazcık hastayım.
Abi biri öldü.
Lütfen kusura bakmayın. Çok az hastayım ha. Evet, erkeksi çığlıklara devam.
Tamam, Mehmet öldü.
<laughs> Arkadaşlar Eymen'i izliyoruz. Abi nasıl öldüm ya? Meow meow. Eymen de geberdi. Arkadaşlar bende, bende Brock'un sarı kostümü var ya. O bende de var. Ticik. Ticik var.
O hiçbir şey yapamıyor ki.
Neden seçmiş? Arkadaşlar Eymen de öldü. Çok saçma bir şekilde. iki ve iki atıyorlar. Şimdi iki ve bir oldu. Tik hiçbir şey yapamaz diye düşünüyorum ben.
Özel gücü gelirse yapar. Ama özel gücü geleceği yok. Oo. Adam pazara yolladı.
Aa. <laughs> Harbiden lan. Öldü ki.
Bot. Noob.
Senden daha, senden daha pro olduğu kesin.
Senden de oğlum, sen benden önce oldun gerizekalı.
Adamlar üç dört üç dört kişi üstüme dağıldı. Ben ne yapayım ha?
Adam da bana payka yaptı, sonra da dondurdu. Ne yapayım ben, ne yapayım ya? Şuradan adamlara
Oh yeah, oh yeah, oh no, oh no, oh no. Öleceğim. Herkes...
gördüm orada. <laughs> Portallı orada geberdi.
<laughs> Abi ya. İki kişi üstüme geldi. Mortis'i öldürecektim ya.
Mortis.
Arkadaşlar bence biz daha fazla knockout oynamayalım. Çünkü sürekli sizi izletmek çok da istemiyorum.
Aynen biz tek hesap, iki çift hesaplaşmaya gidelim ya.
Aga bu Edgar hiçbir şey başaramaz gibi geliyor. Boş yere özel güç atıyor.
Adamın kostümü güzelmiş.
Yeni gelen kostüm. Sheen Edgar. Hadi atla. Alamaz ki.
Alır.
Mortis gitti. Daha Brock'u nasıl alsın bu şey?
Brock alamaz. Brock tek atar abi. Ay hiperi var ama bak. O yönü iyi.
Eee hiperi var da sanki alacak oğlum ya. İmkansız ötesi alması.
İmkansız ötesi alabilir bu arada. Yani atlayıp hiper bassa alır. Alır. Alır yani.
<laughs> Alırmış. Ona ben bitti sanıyordum.
Yo, bir el daha var şimdi. Son el.
Bu sefer ölmemeye çalışacağım.
Final. Ben seni takip edeceğim. Seninle beraber geber.
Hiç değilse beraber gebermeyelim.
Adamlar da bizi yiyor.
Oğlum üç ve iki atıyoruz ya.
Aa, orada, orada bekliyor mu?
Brock'u öldürelim mi ilk baş ya?
Sen neredesin?
Çünkü alın iki kişi birden aldım. Yiyor mu? Kim daha proymuş?
Orada şeyi alalım Mehmet o.
Kıvanç. Kıvanç Tatlıtuğ'u öldüreceğim ben.
Aa, öldürdüm.
Abi ben öldürüyorum. Herkes, siz hiç yardım etmiyorsunuz.
Oo, easy. Herkes için.
Allah. Hayır.
Hadi yeneriz.
Aa, sevdiğin altın olsun. Adam tek attı lan.
Adam çok güçlü. Bim'den Japon balığı gibi adam.
<laughs>
Gerizekalı oynamıyor.
Tik geberir ki oğlum buna. Tik hiçbir şey yapamaz ki bu.
Hadi gratis öldür sen de.
Gratis.
<laughs>
Bir şey deneyeyim mi?
Hiperli ulti bas. Zaten son tur oğlum. Ölsen ne olacak, ölmesen ne olacak la?
Bot.
Kazandık. O da Eymen sayesinde. Devam ki. Arkadaşlar modu değiştiriyorum. Bir tur çimen düğümü oynayalım.
Bak Mehmet kazayı almam az kaldı.
Aha arkadaşlar. Arkadaşlar Eymen kazayı açıyor. Benimki dokuz yüz kırk sekiz kupa.
Evet, dokuz yüz doksan dokuz kupa. Ben yakında kazayı ka, e, kazayı açacağım arkadaşlar.
dokuz yüz doksan dokuz ne oğlum?
yetmiş altı karakterim var.
Kaze en sevdiğim karakter.
Ya benimki kitle kaze aynı sıraya koyarım. Bak ben bir tane şey açtım bundan. Ya bunu oynayalım.
Sende bilet var mı?
Var.
Bende yok.
Bir dakika sanırım bende de yok. Yanlış şey girdim.
Evet. İkimizde de bilet yok arkadaşlar. Neyse biz girelim.
Oğlum savaşta buna mı gireceğiz?
Evet.
Bu arada şey bazen e, Kaze'nin bir tane özel gücü El Primo'nun sesine benziyor. Dur diye. El Primo'nun özel gücü var ya.
Ne alaka oğlum?
Benziyor ses efekti.
Kızla erkeği mi yarıştırıyorsun oğlum?
Aa,
Arkadaşlar beni Allah'ın yanına gönderdiler.
Gormiti, Element.
<gasps> Uuu, kol yedik.
Gol attı, gol attı. Oo.
Melodi ilk başta öldürün bence. Melodi bizi yer yalar yutar abi.
Uy, öldürdüm.
Puh. Özel güç boşuna gitti. Allah sizin cezanızı vermiyor oğlum. Lan adam vuruşu. Adam özel gücüm. Aka gol yedik.
Savaş topundan çık. Altı kupa yedim senin yüzünden.
Ben de yedi yedim la.
Ya çifte al ya da nakavta falan al.
Nakaf kötü ya. Ölünce bir izliyor.
Volkan'la biz nakavtçıyız valla Volkan. Sen elmas kapmaca, çift hesaplaşmacısı falan.
Elmas kapmaca mı? En nefret ettiğim. Abi elmas kapmacadan nefret ediyorum.
Ben biz Volkan'la da şeyi Vol biz de biz de şeyi biz de elmas kapmacayı sevmiyoruz ama şey çift hesaplaşma falan da oynuyoruz ama bizim Volkan'la Volkan ben nakavtı çok seviyoruz.
Nefret. Elmas kapmacayı ekleyemem <laughs> beynime.
Mehmet kaç abonem var?
Yayın açmana ne kadar kaldı ya?
yirmi abone.
yirmi abone mi kaldı?
Evet.
on abone misin?
Ya otuz dedim, otuz.
Oho, Kaze, Kit, dört yük adamlar var ya.
Ya on tane daha abonen olursa. Mehmet.
Kaze'yi yeni gördüm.
on tane daha abonen olursa açacaksın.
yirmi.
Mehmet, o zaman bir şey diyeyim mi sana? Ben sana aslında aç.
Mehmet'i bekliyoruz arkadaşlar.
Mekaleon var abi ya.
Açtırabilirim. Bizim sınıftakilere abone olurum ama bir şartım var.
Abi botmuş.
Bizi beklersin canlı yayın açmak için.
Neymiş? Yok.
O zaman ben de abone olurum.
Tamam bahane.
Oha Mekaleo.
<clears throat> Yeni mi görüyorsun lan?
Evet.
Bir tane altı yüklü Edgar beni kovalıyor. <gasps>
Bot.
Evet biraz öyle oldu. Evet devamın kesi. Ben bu Süleyman beni öldürmeden kaçmak istiyorum ortamdan.
Beni de öldürmeden kaçmak istiyorum.
Biz karneyi yedik.
Oha ben kaneyi yedim ama hiperim de geldi.
<clears throat>
Ve beni bekle, hiperim var. Hiper ve ulti. beş saniye dayanırsın bence.
altmış tane elmasım olunca ismimi değiştireceğim. İsmimi Optimus Prime koyacağım. <laughs>
Bot. Nemedes Prime senin.
Nemesis Prime. Kelgar. <laughs> Kelgar.
Benim kazı açmama kaç elmas var? iki yüz otuz.
Arkadaşlar üç oha. Bu turu kazanırsak okeyim ben.
Bu şarkıyı bilmeyen yoktur. Biliyor musunuz?
Yok.
Biliyorsunuzdur bunu yani.
Nasıl Prime? Aa biliyorum.
Elif azıcık sesini kısa, video çekiyoruz burada. Ha.
Aslında güzel de olabilirdi.
Yok ya.
Oha şu kostüme bak.
<clears throat>
mister P'nin kostümünü gördün mü?
Hayır. Neyse de her neyse de boş ver.
Baksana o adamın kostümüne. Çok çok güzel.
Oo, mister Ejder meyvesi.
Ben ejder meyvesi yedim abi, biliyor musun?
Ejder meyvesi mi yedim?
Hiç güzel değil ya. Tabii. Sana söyleyeyim. Ya deneyeceksen deneme.
Chester var. Oğlum ben ejder meyvesini nereden bulayım ben? Gerizek.
Bana okul arkadaşım vermişti.
Bizle Mehmet'e.
Bana okul arkadaşım vermişti.
<gasps> Hayır.
Bir sevmedim, tadı çividen kötü. Hiçbir tat tuzu yok. Ben çöpe attım. Bir ısırık aldım, beğenmedim.
Eymen senin ben zekası. Arkadaşlar bu arada Eymen telefonda yanında olduğu için şu an ses gelebiliyor. Aa ben doğmuşum lan yani. Ya aga.
Aa, ejder meyvesi mister P var. Aa, öldü.
Ben gene öleceğim. Ha, okey sen ölmemişsin.
Geliyorum yanına. Abi gelemiyorum. Shelly çok kötü vuruyor. beş yüz.
Döner ustası. Döner ustası ben öldüm.
Bu ikisi bana geliyor. İkisi de efsanevi ya.
Bana ne oğlum?
Ben şuraya seni bekleyeyim biraz.
Kebap ustası birini öldürdü la.
Ya tamam, yakından mesafeyle dakikada bir de ölme yani. Ben senin anan gibi doğru tutarım seni. Orada biri yok. Aa, Piper var. Piper. <laughs> Biber dolması. Aa, atlayacak o bana.
Bana atlayacak.
Bana.
Ben bok. <laughs> Abi şu Shelly'den çektiğim ne ya?
Abi internet çekmiyor.
on saniye.
Dayanırım.
Aynen aynen. Oğlum on üç yüklü. on beş yüklüler.
Hani dayanamazdım? Geldi.
Ben geberdim abi.
Neyse iyi dayandım.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Senden daha fazla dayandım da neyse. Ama az önce sıyırdı ya.
Arkadaşlar
Ölümden döndüm.
ben dört kere ölmüşüm, Eymen bir kere ölmüş.
Abi bir tane kutu. Ay yok, kutu değil.
Teyip açıyorum.
Değil.
Açayım mı?
Ben bastım.
Puh.
Beş şey.
Aga beş çıktı, senin ben şansın içine çık. Yeni subay.
Aa, yeni bir şey geldi Mehmet'e.
Parlamaz ki, bende o şans mı var oğlum? Aga ben bunu daha çok seviyorum. Eymen bu arada Subway Surfer'in net gün olduğu bir moda girek.
Ben de bunu çok...
Nakaf beş ve beş nakaf mı çimen düğünü mü? Düğümü.
Ben düğümü ne oldu?
Düğümü. Savaş topu mu? Savaş topu mu beş ve beş nakaf mı?
beş ve beş.
Sevmiyor musun?
Oğlum on beş dakika olmuş. yirmi dakika olsun kapatalım bence. Çünkü çok uzun.
Bu el biter.
Hangi kim attı onu?
Ben atmadım.
Onu atanı bir bulayım var ya.
Aa, Edgar atmış sanırım. Bot diyor çünkü.
Puh. Abi ya. Nefret ediyorum. Arkadaşlar bende olunca aşırı sevdiğim ama karşı, karşıda olunca nefret ettiğim birkaç tane karakter söyleyeyim size. Sukay, Mandy, Edgar, Kaze, Mortis, Dynamite. <laughs> Daha çok var da. Arkadaşlar hadi. Hadi.
Ey.
Eymen ölmüş ya. <laughs> Yeni fark ettim.
Sen ilk öldü. Mendy almaz. Alamaz.
Arkadaşlar Elif'in telefonu sesi gelebilir. Çünkü Elif şu an yüksek sesle bir şeyler dinliyor. Miau. Miau. Hayır. Oha.
Tek Mendy kaldı.
Keldi kaldı. Kel yaparlar. <laughs>
Bunu. Ama şu an adamlar hiç vuruşum böyle.
Oha. Tek attı. Ama daha iki kişi var.
Oha, Mendy çok pis vuruyor. Ölür mü?
Aa, Mandy de gitti. Oha lan Edgar aldı. Evet, geri zekalı.
Ba.
Yalnız dikkatli olun.
Aynı kişilere vur.
Hiper şarj basıp atacak Mandy şimdi ya. Oo. İyi ki dedim. Oo.
Edgar ne? Öldü.
Ne olur bir kere daha atmasın onu. Lan ne ara iki yükseltme oldu oğlum. <laughs> Ben de yavardım ya. Ne olur alın lan bu eli.
Oo, Mendy'ye bak.
Hadi hiper şarj bas. Kendi. Mandy sendi. Puha. Aa!
<laughs> Yere düştü.
Arkadaşlar yataktan düştüm.
<laughs>
Bizim kendi aldı. Ana Edgar almış la. Edgar Edgar.
iki iki atıyorlar.
Arkadaşlar bu arada bir tane edit var. Bilen var mıdır bilmiyorum ama. Kara geceler yok. O zaman siz hepiniz Mortis tek. Kara geceler üzerime titreyen.
Birçok sözüm var.
Agav!
İçimden bir ses Mendy kaybedeceğini söylüyor.
<laughs> Benim de.
Aga çok bariz belli ya. iki ve bir atıyor adam.
Ben olsam ilk Mendy'yi alırdım.
Mendy daha sıkıntı şu an. Ya.
Ama diğer...
Mehdi adamın adı Mehdi. Mehdit. <laughs>
Hadi.
O birde bir gitti. İkide iki de gidecek.
Ama canı az, tek atarlar. Puh. Bu adamın canı çok az kalmıştı.
Lan telefona ne vuruyor? Arkadaşlar herhalde son iki maçımızda.
Mehmet. Ba Mehmet ba.
Arkadaşlar son iki maçımız. Bir yarış daha mı oynasak? Haritanın adı bir yarış. Aşamalı oynayalım.
Tamam. Ama aynı değilizdir.
Hayır. Yeni sezon başladı ya. Yeni sezon başladı. Ben de gümüş ikiyim. Birazcık oynadım.
Bu nasıl harita?
Yani Şankazi'yi seçerdim yani ama Kenji. Puh! Adam uçtu ya.
Sende Kenji var mı? Sende Kenji var mı?
Oğlum max karakterler var ya. Crow seçiyorum ben de. Ay aman.
Mehmet ya. Gerçekten seçebilir miyiz? Diğer el ben seçeyim.
Neyi?
Kenji.
Kenji, Sprout bir de bu. Üçünün de hiper şarjı max seçebiliyorsun.
Bir de şey, bir de şey var.
Ne var?
Buzlandırıyor ya bir tane karakter özellikle böyle yüzde.
Lu mu?
Ha, Lu da var.
Lu yok ki.
Var, bende var.
Oğlum he. Ben de şu an hiper şarjlı olan yer oynadım lan. Ya şu dayı Mike bir ölse var ya iş çok rahatlayacağım.
Boğa'yı öldüreceğim ben.
Daha yavaşlattım.
Aa, Kenji mi?
Oğlum Kenji hepsini öldürüyor ya bizim takım. Sadece iki tane Kenji savaşçısı var ya. Aga be vuramadım. <gasps> Kenji'yi öldürmüşler. Bu öldürmüş.
Evet. Gerizekalı ben söylüyorum.
<laughs> Evet. Aga beni de öldürdüler.
Kenji'nin özel gücü attıktan sonra e, Boğa'yı alıyorum ben. Aldım.
Hiper şarjım gelsin var ya içlerinden geçerim.
Ben Boğa'yı aldım Mehmet. Emanetimizi geri aldım.
Benim dört yıldızım var.
Oo, benim de var.
Oo, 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 oo.
Number number.
Kelbir kelbir.
Oo, biz Kenji'yle var ya.
Lımış lımış. Gel bunları çözeyim sana.
Tek bunları geleyim.
Oo.
Oo, lımışlı.
<laughs>
Oo, Bunları dertlerim sana.
Eymen elinin ayarını.
Bunları sana. Oo.
Tamam Elif. Hadi bakalım.
Beş yazdım.
Arkadaşlar Eymen T V açıyor. Arkadaşlar şu an son turumuza giriyoruz.
Oo. Giriyoruz. Oo, number number.
Aga en sevmediğim çıktı ya.
Ben Kenji'yi seçeceğim. Nerede?
Oğlum e, soygunla soyguna göre birini seç.
Hey.
Ya oğlum ben şimdi
<laughs> Ya soygunlu oraya atlarım. Ben hiper şarjı falan basarım.
hiper şarj ne yapacak?
Hiper şarjı adamları böyle çık çık. Adamlar suratının ortasına bir tane çarpı atarım.
<laughs> Zeka seviyesi sıfır ya.
Oo.
Geber. Geber geber geber. Yavaşla sen bir. Ben şu kalelerine doğru bir geliş yaptım. Öbür Crow'un da hiper şarjı var. O Crow'un kalemize yaklaşmasına izin vermeyin bu arada.
Evet, hiper şarjı.
Yer oğlum.
Ben bu arada e, kalelerini bayağı bir canlı götürdüm. Kale kalkan bas.
Oğlum. Biz geberdik gibi bir his var içimde.
Kalelerin canını altmış altı yaptım. Kendi o abi o Dynamite var ya.
Abi bak. O Dynamite'ın var ya.
Crow atladı.
Geri zeka ya. Ben de kör değilim. Yani bir zahmet görseydin gördün. Neyse ki yüzde kırk sekiz bu arada.
Evet, onların içine ben bir çift.
Crow'un hiper şarjı geldi, haberiniz olsun.
Yemin et.
Aynen.
Aa, kale kalkan bas.
Puh.
Dynamite vuruyor.
Şu Dynamite'ın var ya. Yemin ediyorum videoda olmasak var ya. Ben buna bir zaman...
Crow'un ipi, o ultisi de gelmiş. Geliyor Mehmet Crow. Mehmet Crow geliyor.
Ben şu an onların kalesinin içinden geçmekle meşgulüm.
Kalemiz kalkan basmasaydık Crow gidiyordu. Aa, Crow'u öldürdüm.
Oğlum yüzde bir.
Hadi.
Lan! Son anda öldü.
Mehmet alırız hadi bak. Almazsak. Mehmet Crow atlıyor. Çabuk Mehmet.
Hayır. Gidiyordum ya. Abi ben bunların hepsini teker teker şikayet ediyorum ya. <laughs> Yine.
Bir el daha, bir el daha, bir el daha.
<laughs> Hayır. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Hep...
Mehmet sana benzeyen bir şey buldum.
Meymun.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bay bay.